Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemu teslimi ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme amin. Ve ma tevfikuna illa billah. Aleyhi tevekkelna ve ileyhi nunib. Evet kardeşlerim, kısa hadis sohbetlerine devam ediyoruz. Bir diğer hadisimiz Ali ibn Abbas'in radıyallahu anhuma kâle kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas as-sihhatu vel ferâg. Allah Resulü buyurdu ki kardeşlerim aleyhissalatü vesselam, iki nimet vardır ki birçok insan o iki nimette o konuda aldanmışlardır, zarara uğramışlardır. İki nimet vardır ki birçok insan onda aldanmıştır, onda zarara uğramıştır. Bunlar ne? Bir tanesi boş vakit, diğeri de sağlık, sıhhat, kişinin afiyetli olması. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hadiste nimet dedi, nimetani, nimetani. Kardeşlerim, Allah subhanahu teala bizlere gerçekten sayısızca ve çokça nimetler bahşetmiş. Buyurdu ki ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Şayet Allah'ın sizlere bahşetmiş olduğu nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız. La tuhsuha. Allah subhanahu teala bizlere sayısızca nimetler vermiş. İşte İslam nimeti gibi değil mi? En başta İslam nimeti. Milyarlarca insan var kardeşlerim. Milyarlarca insan var küfür ve şirk bataklığında. Hindistan'ı düşünün, Çin'i düşünün, Amerika'sı, Avrupa'sı, ne kadar insan var. Milyarlarca insan. Ve bunlar şirk ve küfür üzereler. Fakat Allah subhanahu teala bizleri Allah'ın hamdolsun seçti. Bizleri hidayete muvaffak kıldı. Bu güzel, bu en büyük nimeti bizlere bahşetti. Ve in te'udu nimetallahi la tuhsuha. Eğer ki Allah'ın size bahşetmiş olduğu nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız. Ve bunların dedik ilki nedir? En başını çeken İslam'dır. Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah. Bir diğer nimet sayabileceğimiz birkaç tane sayacağım. Mesela akıl nimeti. Allah bizleri deli olarak yaratabilir. Deli, mecnun, ayakkabısız cadde sokaklarda dolaşan ya da sefih olarak, değil mi? Yarım akıllı olarak da yaratabilirdi. Geri zekalı olarak yaratabilirdi Allah subhanahu teala bizleri. Fakat Allah bizlere akıl nimetini bahşetti. Öyleyse kardeşlerim, bu nimetlerin hakkını bilmek lazım gerçekten. Emniyet nimeti bir diğer nimet. Bunlar en başlıca olanlar yani. Güvenlik nimeti. Tabi bizler bir Filistinli değiliz. Bir Suriyeli, Filistinli, efendim söyleyeyim, bir Afgan, ilahiri böyle yıllarca memleketi savaşta kalmış bir ülke değiliz. Belki bu memlekette de bir zamanlarda savaş geçmiş. Fakat bizler kendimizi gördük elhamdülillah bir nimet içerisindeyiz. Yani güvenlik nimeti. Gerçek anlamda emniyet nimetinin ne olduğunu kim ancak anlayabilir? Savaş geçirmiş, düşman sahibi, düşmanı olan gerek ferdi olarak gerekse memleket bazında düşman sahibi, memleketi işgal edilmiş bir kimse bu nimeti tüm zerrelerine kadar en iyi ancak bu anlar. Bir Filistinli misal sorduğumuz zaman sonrasında bir Gazze'liye, evet, emniyet, güvenlik nimeti nedir? Belki size iki saat, üç saat boyunca belki de ağlayarak anlatır. Evet, bir Suriyeli, bir Iraklı, bir Afgan düşünün. Bunun idraki ancak kişinin başına geldiği zaman, yani, yani hakkıyla bunun idraki Emniyet, güvenlik nimeti ancak kişinin başına geldiği zaman kişi anlar. Düşünün yani evinizdesiniz, gece bir vakiti pataküte birileri kapınızı çalıyor. Silahlı adamlar evinize girmeye çalışıyor. Aileniz var, eşiniz var, kızınız var, çoluk çocuk var. Allah. Yani emniyet, güvenlik diye bir şey yok. Asker yok, polis yok. Herkes kafasına göre istediğin malını alabiliyor, istediğin canını alabiliyor, istediğin kapısını kırıp içeri girebiliyor. Başkasının karısına, kızına tecavüz edebiliyor. Bu çok korkunç bir şey yani. Fakat Allah subhanahu teala bizlere gerçekten bu anlamda güvenlik ve emniyet nimetini bizlere nasip etmiş. Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Bütün bu nimetlerin kadrini, kıymetini bilmek lazım. Yine bir diğer bariz nimet bolluk ve bereket nimeti. Bunu da ancak kim anlar hakkını? Bir Afrikalı ya da kıtlık geçirmiş, kıtlık geçirmiş, yine savaşa girmiş, savaşta olan bir ülke bunu çok iyi anlar. Bizler Allah'a hamdolsun kendimizi gördük böyle elhamdülillah. Yani ekmek elden, su gölden. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Bolluk, bereket var bu anlamda. Bolluk var, bereket var. Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Bir Afrikalı misal düşünün. Yani içmeye suları yok. İçmeye suları yok. Ta kilometrelerce uzaklara gidip bayanlar bir tas, bir kap su almak için. dört saat gidiş, dört saat geliş, bir matara su almak için. Toplamda bir tane çadırı var tenekelerden. İçine de bir tane kabı yemek yemesi için. Bir tane işte sürahi, ibrik gibi bir şey. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Kupkuru bir hayat. Fakirlik yani, fakirlik. Fakat Allah bizlere ne kadar hamd etsek azdır. Bolluk, bereket vermiş. Elhamdülillah. Asıl konumuzla alakalı kardeşler, sağlık ve zaman, bunlar belki en büyük nimetlerdir. Zaman nimeti ve sağlık nimeti. Bunların kadrini bilmemiz lazım. Eğer ki bunların şükrünü eda etmezsek Allah korusun, korkulur ki Allah subhanahu teala bu nimetleri elimizden çekip alsın. Ama eğer ki her bir nimetin şükrünü, her bir nimetin şükrü de kendi cinsine göredir. Mesela bedenin şükrü başka, malın şükrü başka, sağlık saatin şükrü başka. Bir kimsenin arabası varsa o arabasının şükrü başkadır. Evi varsa şükrü başka. İlmi varsa her şeyin şükrü kendi cinsine göredir. Dolayısıyla Allah'ın bizlere bahşetmiş olduğu nimetlerin biz şükrünü eda ettikçe Allah artıracağını vaat ediyor. Buyurdu ki Allah subhanahu teala ve iz te'ezene rabbukum le in şekertum le ezidennekum. Eğer ki şükrederseniz ben de size artırırım. Nimetlerime şükrederseniz artırırım. Ama vel in kefertum, eğer ki nimetlere nankörlük yaparsanız, işin bu tarafı da var. İnne azâbi leşedîd, benim azabım şiddetlidir. Dolayısıyla kardeşlerim, Allah'ın bizlere bahşetmiş olduğu nimetlerin hakkını vermeye elimizden geldiği kadar gayret edelim. Onların şükrünü eda edelim ki Allah subhanahu teala artırsın. Afiyet, Allah bize afiyet vermiş. Öyleyse bu afiyette elimizden geldiği kadar taatlere devam, masiyetlere düşmemek için sabredeceğiz. Bir de Bu afiyeti Allah yolunda elimizden geldiği kadar kullanmamız lazım. Beden afiyeti Allah verdiyse, yani Allah sana sağlık sıhhat verdiyse zararlı şeyler yiyip içmeyeceksin. Bedenini zarara sokmayacaksın, değil mi? Onun şükrü bu yani. Sen bedenini zarara sokmadıkça Allah subhanahu teala sana ne yapar? Arttırır. Afiyetini arttırır. Hadiste bir daha dönecek olursa kardeşlerim, buyurdu ki Allah Resulü ni'metani mağbunun fihima. İnsanlar o konuda zarardadırlar. Mağbun, aldanmışlardır. Gabin kelimesi kardeşlerim, esasen kişinin ticarette zarara uğramasında kullanılır. Bir kimse ticarette zarara uğradıysa bu kimseye gabine ya da aldanmışsa gabine kavramı kullanılır. Mağbun. Dolayısıyla o kişide ne olmuş oluyor? İsim mef'ul mağbun olmuş olur. Sanki Allah subhanahu teala bu dünya hayatında, peki aradaki alaka ne? Allah subhanahu teala bu dünyayı ticaret ve ticaretin mutlaka ne olması lazım, değil mi? Sermayesi olması lazım. Zamanı da sermayeye benzetmiş. Dünya hayatı bir ticaret, zaman ise nedir? Sermaye. Nasıl ki bir tüccar sermayesini boş şeylere harcadığı zaman, bir tüccar hesapsız, kitapsız sermayesini boş şeylere harcadığı zaman nasıl ki sermayesi tükeniyorsa ve bu tüccar artık müflis, iflasa uğruyorsa, zarara giriyorsa, aynı şekilde bir kimse eğer ki zamanını iyi değerlendirmezse ahirette bu kimse husrana uğrayan, zarara uğrayan kimselerden olacaktır. Öyleyse kardeşlerim, mağbun olmamak için, mağbun olmamak için, zarara uğramamak için Allah subhanahu teala bize vermiş olduğu o zamanı, sermayeyi en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. Yine hadiste kesîrü minen nâsi geçiyor. Kesîrü minen nâsi. Birçok insan bu konuda aldanmıştır. Gerçekten öyle. Allah subhanahu teala bizleri o birçok insan değil de onların dışında olan az olan insanlardan eylesin. Allahümme amin. Milyarlarca insan, gerçekten milyarlarca insan şu anda bu durumu yaşamaktadır. Allah ona vermiş olduğu sağlığın, saatin değerini bilmiyor. Allah ona vermiş olduğu o fırsatı, zamanı değerlendirmiyor. Allah'ın vermiş olduğu o boş vakti, o mükemmel nimeti, o en büyük nimeti, sermayeyi değil mi? Zamanı de sağlığı, sıhhatini ne yapıyor? Boş ve faydalı şeylerde insanlar kullanıyor. Milyarlarca insan o boş zamanı, o sağlığı, sıhhati, afiyeti boş, faydasız, gereksiz şeylerde kullanıyor. Gençliğini hovarda, hevası ne istiyorsa gençliğini onlara o yolda harcıyor. O değerli zamanı, o kıymetli zamanı o gençlik yıllarında nefsi neyi istiyorsa, hevası neyi istiyorsa ona harcıyor. Milyonlarca insan bugün kardeşlerim subhanallah o değerli zamanı televizyon başında, işte sinemadır, tiyatro değil mi? Futbol, hele günümüzde bilgisayar başında saatlerce, saatlerce neredeyse kimisi on beş saat, yirmi saat televizyonun başında, bilgisayarın başında, telefonun başında, işte Facebook'tur, YouTube'dur, Instagram'dır, TikTok'tur zamanlarını değil mi? Burada harcıyorlar. Resulullah selamü afiyet. Öyleyse bunların sayısı Allah Resulü dediği gibi kesîr minen çoktur. Peki bizler şöyle baktığımız zaman biz dedik ya milyarlarca insan o değerli vakitlerini ve o sağlık saatlerini nerede harcadıklarını söyledik. Peki bizler Bu kesir minenası içinde miyiz yoksa galil minenası içinde miyiz? Bir herkes kendisine baksın. Eğer ki biz de bunlar gibiysek o zaman biz de ne, ne yapmış oluruz değil mi? O kesir minenası içinde dahil olmuş oluruz. Bunun farkında olup kardeşlerim, bizler o çok olan değil de o az olanın dışında yani. O az olan kesir minenası manası demek ki az bir kısım insanlar yani. Bunlardan olmayan. Zamanlarını iyi değerlendiren, sağlığını, saatini faydalı işlerde kullanan kişiler demek ki az bir kısım insan var. Allah subhanahu teala bizleri o az olanlardan eylesin. Allahümme amin. Bizler o çok değil de o az olanlardan olmak için gayret edelim. Buyurdu ki Allah Resulü o iki nimet için bir tanesi es-sihhatu, sağlık, diğeri de neydi? El-ferah, yani boş vakit. Sağlık. Birçok insan vardır, sağlığı yerinde değildir yani. Hastadır. Yatalak hasta, müzmin hasta, kronik hasta, yatalak hasta işte. Sağlığı, saati yerinde değil. Malı mülkü var, parası var fakat yani iyi ve faydalı şeyler yapması için sağlığı, saati yerinde değildir. Yine birçok insan vardır. Bu sefer sağlığı, saat yerinde ama parası yok. Fakir. Bu kimsenin yani bir önceki kişinin bütün derdi, kederi, sıkıntısı kendi sağlığını düşünmek. Yani onu düşünmekten, o derdini, kederini düşünmekten faydalı işler yapamıyor. Çünkü yatalak hasta yani. Diğer bir sınıf insan var. Sağlığı saati yerinde ama fakir. Yani evi kira, ondan sonra çoluk çocuğu var, onların geçimi var. Dolayısıyla bu kimse de tek derdi, kederi evin kirası, faturalarını, çocukların işte maaşını sağlamak. Bununla kafası hep meşgul olduğu için, bunlarla meşgul olduğu için bu kimse yine ne yapamıyor? Allah'ın ona vermiş olduğu o zamanı, o saati hayırlı işlerde, özellikle faydalı işlerde ne yapamıyor? Gerektiği gibi ayıramıyor. Eğer ki bir kimsede hem sağlık, sıhhat varsa, afiyet varsa, zamanı varsa, bununla beraber bir de Allah ona mal nimetini verdiyse, ikisi bir araya geldi. Bununla beraber eğer ki kişi sağlığı sıhhat yerinde, yeterince zenginlik de var. Eğer kişi bunu değerlendirmiyorsa gerçekten bu kimse hakiki manada husranda ve zararda olan bir kimsedir. Allah subhanahu teala bizleri muhafaza etsin, korusun. Ve bu kimseler öldükten sonra çok pişman olacaklar. Vallahi kardeşlerim bakın burası çok önemli ha. Sizler gençsiniz. Bu hitap öncelikle bize, bizlere yönelik yani. Hepimize yönelik. Allah subhanahu teala bizlere sağlık, sıhhat nasip etmiş. Başka öyle değil mi? Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. E, elhamdülillah maddi durumumuz iyi. Öyleyse ne yapmak lazım? Bu büyük fırsatı değerlendirmek lazım. Bu fırsat her zaman, vallahi her zaman ele geçmez. Bir kimse bu iki nimete sahip olduğu halde eğer ki değerlendirmiyorsa vallahi çok büyük pişmanlık duyacak. Öldükten sonra keşkeleri başlayacak. Allah'a yalvaracak. Eğer ki bu durumda biz isek biz Allah'a yalvaracağız. Allah'ım ne olursun bir dakika, Allah'tan bir dakika isteyeceğiz ya. Ne olursun bana bir dakika daha verir misin? Bir dakika ölümümü geciktir. Ben sana çokça ibadette bulunacağım. Çokça salih amel işleyeceğim diye Allah'a yalvaracağız. Bir dakika hesabını yapacağız öldükten sonra. Peki Allah bize verecek mi? Kella. O pişmanlıklar olmaması için o geri Telafisi olmayan gereksiz pişmanlık olmaması için kardeşlerim şu anda hala fırsat var. Öyle değil mi? Bir dakika değil, bir saat değil. Allah bizlere hala bak saatler vermiş elhamdülillah. Saatler, günler, yıllar fırsat devam ediyor. Bak öldükten sonra bir dakikanın hesabını yapacağız fakat Allah bize vermeyecek. Ama şu anda fırsat devam ediyor. Allah sana dakikaları, saatleri, günleri vermiş, yıllar vermiş. Al, değerlendir diye. Buyurdu ki Allah subhanahu teala ve enfiku mimma razaknakum min qabli en yati ahadakumul mevt feyekule rabbi levla akharteni ila ecelin qarib fe asaddaqa ve ekun mines salihin. Allah'ın evet size vermiş olduğumuz o mallardan Allah yolunda infakta bulunun. Feyekule rabbi, kişi öldükten sonra diyecek ki levla akharteni ila ecelin qarib fe asaddaqa ve ekun mines salihin. Allah'a yalvaracak. Ne olursun ya Rabbim beni birazcık geciktirsen de senin yolunda infakta bulunsam fe çokça infak fe es-saddaka. Oradaki incelik şeddeli. Es-saddaka Arap lügatında bir kural. Rakamlar çoğaldıkça mana da çoğalır. Ziyadetül mebna tedullu ala ziyadetül mana. Dolayısıyla fe es-saddaka manası Allah'a söz veriyor. Çokça sadaka vereceğim ve ekum mines salihin ve çokça salih ameller işleyeceğim diye Allah'a yalvarıyor. Beni biraz geciktir. Allah'ın cevabı ne? Allah, Allah subhanahu ve teala ve len yuakhirallahu nefsen izâ câ eceluhâ. Vallahu habirun bimâ ta'melûn. Bir kimsenin eceli geldi mi Allah kesinlikle bu kimsenin ecelini tayin eder. Öyleyse kardeşlerim fırsat varken bu fırsatı inşallah en iyi şekilde değerlendirelim. Kardeşlerim zaman çok büyük bir ganimettir ve bu ganimetten elimizden geldiği kadar pay almamız lazım. Düşünün, yani şöyle tasavvur edin, bir yere altın dökülmüş ama dağ kadar böyle. Everest dağı kadar, Ağrı dağı kadar ganimet dökülmüş. Ganimet dökülmüş. Altınlar, mücevherler, değerli eşyalar ve deniyor ki sana şu kadar süre, bu süre içerisinde alabildiği kadar al bu ganimetten. Ne yaparız? Durmadan, yemeden, içmeden ondan sonra o ganimetten alabildiğimiz kadar değil mi? Almaya gayret edeceğiz. Vallahi bu da böyle yani. Zaman o kadar değerli ki daha bir gün öncesi daha geri gelmez. Gençlik bir daha geri gelmez. Özellikle gençlik yılları çok önemli. Yani yirmi yaş, yirmi beş yaş, ondan sonra otuz, otuz beş, kırk bunlar gençlik yılları, bunlar bir kere kişiye verilir. Güç, kuvvet, sağlık, sıhhat bunlar her zaman olmaz. Vallahi her zaman olmaz. Bak enerji her zaman olmaz. Enerji, heves her zaman olmaz. Özellikle bütün bunlar gençlik yıllarında. Güç, kuvvet, sağlık, sıhhat, enerji bunlar gençlik yıllarında. Dolayısıyla bu yılları en iyi şekilde değerlendirmek lazım kardeşlerim. Kişinin gücü gidiyor, kuvveti gidiyor, afiyet gidiyor, hevesi gidiyor, enerji bitiyor. İşte bu durum gelmeden Allah subhanahu teala bizlere fırsat vermiş, zaman fırsatı önümüze ganimeti dökmüş. Biz yaşadığımız sürece, bunun manası yani nefes alıp verdiğimiz sürece o ganimetten alabilmeye devam ediyoruz yani. Öldükten sonra bitti. Allah bir dakika daha yok. Allah subhanahu teala bu bilinçle hep yaşamayı bize nasip etsin. Allahümme amin. Zamanımızı, vaktimizi, saatimizi en iyi şekilde değerlendirmeyi Allah subhanahu teala bize nasip etsin. Allahümme amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.